Merhaba, moraller nasıl Rusya'ya gelmek isteyen öğrenci arkadaşlarım ve velilerim? Ben size bir video çekmiştim hatırlarsınız, dolandırıcı danışmanlar diye. Bu danışmanların bazılarının karnı ağrımış ki bana karşı hamle yapmışlar. <laughs> Ay canım kıyamam. Ama bugün de benim sıram. O zaman önce intro, sonra video. Şimdi öncelikle bu hamle ne? Ben bu hamleye değineyim. Bu hamle bir firmanın, özellikle ben üniversitelerle anlaşmalıyım diyen bir firmanın fiyatını düşürmesi. Yani X üniversitesinin fiyatı onda X fiyatı iken bir anda sekiz yüz dolar düşürmesi. Neden? Çünkü ben öğrencilerimin yüzde seksenini, yüzde doksanını o üniversiteye götürüyorum diye. Gerçekten yazık. Yani öğrenciyle ilgine, kalitene, özverine odaklanacağına odaklandığın şeyler çok saçma. Bu arkadaş bot da basıyor kanalına. Neden böyle bir şey yapma gereği duyuyorsa yani bilmiyorum. Neyse. Kazanın en iyi hizmeti bizde arkadaşlar. Yani şu zamana kadar birçok insanla konuştum. Özellikle bu dolandırıcı danışmanlar videosundan sonra çok fazla yazan neden oldu. Ve benim burada konuştuğum insanlara baktığımızda da diyorlar ki hani kendinizi ön plana çıkarmaya başlayın. Kendinizi ön plana çıkartın. Gerçekleri söyleyin. İşte o firmayla gelinmez, bu firmayla gelinir tarzında konuşun. Neyse doğrusu söyleyin diyorlar. Ben de bunlardan birazcık bahsetmek istedim. Kazanın en iyi firması biziz. Neden en iyi firması biziz? Çünkü biz burada yaklaşık üç dört kişiyle beraber bir öğrenciyle ilgilenebiliyoruz. Rusça derecemiz sonsuza kadar çıkabilir. Çünkü hem Rus arkadaşlar olsun hem kendimiz olsun her günümüz müsait, her saatimiz müsait. Birimizin herhangi bir işi olsa bile ikincimiz müsait, üçüncümüz müsait, dördüncümüz müsait. Yani birçok konuda biz müsaitiz. Peki bu zamana kadar öğrencilerin hangi durumlarıyla ilgilendik? Mesela size örnek veriyorum. Bir öğrencinin diş durumu oldu, diş çektirmesi oldu ve dolgusu oldu. Onunla ilgilendik. Başka bir öğrencinin saç durumu oldu. Onunla ilgili dermatoloğa gittik. Başka bir öğrencinin pankreas durumu oldu. Onunla ilgili yaklaşık dört incelemeli şekilde özel hastaneye gittik. Yani burada her şekilde müsaitiz, her şekilde iyiyiz. Bu sebepten dolayı Kazan'da bizden iyi olduğunu hiç kimse iddia etmesin. Bunu da buradaki öğrencilerin isteği üzerine söylüyorum. Şimdi bunun dışında şöyle bir dipnotla geçmek istiyorum. Benim önceki videoda ve bu videoda söylediklerimin hiçbir şekilde Sky ile alakası yoktur arkadaşlar. Dipnotu kaçırmayın. Ucuza kaçacağım diye sıkıntıda yaşamayın. Yani nasıl mesela, ya aslında sizi de anlıyorum. Hani ucuzu tercih etseniz nitelikli olarak dolandırılabilirsiniz. Pahalıyı tercih etseniz nitelikli olarak dolandırılabilirsiniz. Arkadaşlar neyi nasıl anlayacağınızı ben size gerçekten anlatamam. Çünkü bakın, insanların güvenmesi için üniversitelerle anlaşma yapması gerekiyor. Güvenilir olması için bu firmaların veyahut ofisinin olması gerekiyor. Ama Rusya için bu ikisi de kritik nokta değil. yüzde yüz güvenilir nokta değil. Ya bunun için gerçekten hani bir samimiyet hissetmeniz gerekiyor karşı tarafta. Almanya'ya gitmek istersiniz, Amerika'ya gitmek istersiniz, ne bileyim work and travel yapmak istersiniz. İşini iyi yapan insanları veyahut firmaları tercih edersiniz. Ama Rusya için gerçekten işini iyi yapmanın yanı sıra samimiyeti de tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü mesela veliler diyor ki firma aşırı derecede kurumsal olsun. Şimdi okey.
Okey. Kurumsal olması zaten bir avantaj. Ama şu kısmı da kaçırmamanız gerekiyor. Şimdi siz Rusya'ya gelmiyorsunuz saygıdeğer veliler. Öğrenci Rusya'ya geliyor. Oğlunuz veyahut kızınız Rusya'ya geliyor. Oğlunuzun veyahut kızınızın oradayken oğlunuzla veyahut kızınızla ilgilenecek kişi danışman olacak. Ve oğlunuzun, kızınızın danışman olan iletişimi çok önemli. Bu sebepten dolayı otuz, otuz beş, kırk yaşındaki bir insanla iletişimi farklı olacak. yirmi yirmi beş yaşındaki bir insanla iletişimi farklı olacak. Tabii ki bazı insanlar vardır. Yaşı birazcık ilerlemiş olmasına rağmen çocuk ruhludur. Onlara bu arada buradan respect, saygı duyuyorum <laughs> kendilerine. Umarım öyle insanlar dünyada çoğalırlar. Her neyse, bir sürü nokta var yani dikkat etmeniz gereken. Ama size şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Bu sene bizle gelen öğrencilerden memnuniyet oranımız yüzde yüz. Çünkü sorun çıktığında direkt olarak hallediyoruz ve ilk başta öğrenci gelmeden önce sorun çıkmaması için gayret ediyoruz. Şimdi ben size bir sır vereceğim. Gerçi bir sır <laughs> değil sonuçta, herkese açık bir video ama şimdi mesela ben size söylemiştim ya önceki videoda, Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında öğrenciler geliyor bu üniversiteye diye. Arkadaşlar, o üniversiteye hazırlık için öneren firmalar benim gözümde nitelikli olarak dolandırıcı olan firmalar. Bunu asla kaçırmayın. Bu bilgiyi ben tabii ki buradan vermeyeceğim hangi üniversite falan filan diye ama beni arayanlara veya bana mesaj atanlara, benimle iletişim kuranlarla bu durumları ayrıntılı bir şekilde konuşuyorum. Hazırlık yılı artı olarak çok önemli arkadaşlar ve veliler. Neden çok önemli? Şimdi Rusya'ya gelen öğrenciler belli bir kısım, belli bir yüzde olarak geri dönüyorlar. Peki neden geri dönüyorlar? Bunu hiç düşündünüz mü? Çünkü abi adamlar uyum sağlayamıyor. Nasıl uyum sağlayamıyor? Çünkü mesela geliyor buraya, yalnızlık hissediyor, kültüre uyum sağlayamıyor, dile uyum sağlayamıyor. Peki bunun etmenleri neler? Hemen söylüyorum size. Bir, öğrencinin erken gelmesi. Neden? Çünkü öğrencinin gerçekten yaz ayı bitmeden gelmesiyle kışın ortasında gelmesi arasında dağlar kadar fark var. Yazın geldiğinde her taraf şen şakrak, yani Luna Park'a gitmişsiniz gibi, ama kışın geldiğinizde sanki böyle bir korku odasına gidiyorsunuz. Öğlen ikide, üçte, dörtte hava kararmaya başlıyor. Hava kapalı, yollarda karlar var. Hani ne kadar iyi bir ortam. Etmenlerin biri bu. İkincisi davetiye konusu. Davetiye geciktiğinde öğrenci bıkabiliyor. Bekliyor, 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 bakıyor gelmiyor. E bu da onun moralini düşürebiliyor. Üçüncü nokta ise Rusça. Rusça konusunda da hiçbir şekilde sıkıntı yaşamaması gerekiyor. Bazı öğrenciler Rusça olarak derslere gidip ödevleri yapmalarına rağmen dışarıdaki sosyal hayatlarından dolayı Rusçayı kasamıyorlar. Yani Rusçayı pratiğe dökemiyorlar. Bu sebepten dolayı danışmanların da bu öğrencileri mutlaka yönlendirmeleri gerekiyor bizim gibi. Biz gelen öğrencilere artı olarak özel dersler de veriyoruz. Normalin birazcık daha alt fiyatına. Yani size söylediğim şeylere eğer ki dikkat edilirse öğrencinin Türkiye'ye dönme olasılığı birazcık daha azalır. Yani Rusya'ya erken gelmek önemli. Aynı zamanda işlemlerin iyi bir şekilde halledilmesi önemli. Hazırlık alınan üniversitenin öğrenciyle iletişimi çok önemli. Bu eşittir öğrencinin Rusya'da kalması için gerekli bir faktör. Faktörler diyelim hatta. Bazı firmalar var. Hatta bazı firmalar var demeyeyim. Bir firma var. Şöyle bir olay anlatayım size. Buraya biz bir öğrenci getirdik Kazan Federal Üniversitesi için geçen sene ve hostele gittik. Hostele bırakırken aynı zamanda başka bir firmanın getirdiği öğrencileri de gördüm. Bu firma ben Rusya'da yaşıyorum demesine rağmen öğrencileri bir başkası karşılamıştı ama orası da garip bir nokta, neyse. Sonrasında bu öğrenci benim yanıma gelip dedi ki Salih abi veyahut Salih Bey, işte bu öğrenciler şunu söyledi arkanızdan diye. Ben de dedim hani ne dediler? Geldikleri firma demiş ki işte o Salih işi bizden öğrendi.
İşte bizim bünyemiz altında öğrendi bu işi falan tarzında. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey imkansız. Öyle bir şey diyen olursa canlı yayında kendisini bir münazaraya davet ederim tabii ki. Eğer ki varsa o cesaret. Zaten Rusya'da danışmanlık şirketlerinin yüzde doksanı kurulma tarihleri benim Rusya'ya geldikten sonraki zamanlara dayanıyor. Ve ben Rusya'ya geldiğim ilk yıl öğrenci getirmeye başlayan bir insanım. Yani benden eski olup benim onlardan nasıl iş öğrenebilmem mümkün oluyor? Burasını da anlamıyorum. Sadece size şunu söyleyeceğim. Bir insan eğer ki bunu diyorsa işi bizzat kendisi benden öğrenmiştir. Lütfen kendisi ağzımı açtırmasın. Herkes emeğiyle, saygısıyla, özverisiyle işini yapsın. Rica ediyorum. Bizde gelen öğrenciler zaten gayet memnun. Memnun olduklarını da sizler zaten şu anda ekrana getirdiğim resimler ile beraber görebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar size desem ki üniversite anlaşmaları olan firmaları seçin. Siz o firmaları seçseniz bile yine bir risk barındırıyor. Bir de desem ki kurumsal bir firma seçin, ofisi olsun diye. E yine bir risk barındırıyor. Benim size söyleyeceğim tek şey, Petersburg için konuşamam, Moskova için konuşamam, Yekaterinburg için konuşamam. Ama eğer ki Kazan şehrinde hazırlık okumak istiyorsanız bizleri tercih edebilirsiniz. Peki ben size bir şey daha söyleyeceğim. Kazan'ı kötüleyen insanlar olmasından dolayı özellikle Yekaterinburg'da bir eleman çok fazla kötülüyor Kazan'ı. Şimdi Kazan'ın ben size avantajlarını ve dezavantajlarını anlatacağım. Arkadaşlar Kazan denince akla Türkiye'deki Eskişehir gelsin. Kazan Rusya'nın öğrenci şehri. Bu sebepten dolayı diğer şehirlerle kıyasladığımızda evler, kiralar daha ucuz, öğrenci yaşamı daha ucuz. Şehir diğer büyük şehirlere göre birazcık daha küçük ama öğrencilerin bütün yaşam yaşam şartlarını sağlayabilecek bir şehir. Eğlence ortamı çok güzel, gece hayatı çok güzel, gezilecek yerleri çok fazla, çok iyi. Elçilik ki elçilik çok önemli bir faktör, elçiliği var ve Kazan Rusya'nın üçüncü başkenti olarak geçer. Birincisi Moskova'dır, başkenttir. İkincisi Petersburg'tur, kültür başkentidir. Üçüncüsü Kazan'dır. Kazan da üçüncü başkent olarak geçer. Ve bu şehirde, bu şehre köy gibi diyenler için konuşuyorum. Yani bu arkadaş için Kazan köyse Los Angeles ilçe falandır yani, her neyse. Ve bu köy dedikleri yerde son sekiz yılda Dünya Kupası yapıldı ve Dünya Olimpiyatları yapıldı. Şey diyemem ve şu anda Kazan'a yatırımlar çok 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 fazla. Öğrenci şehri zaten. Diğer videolarımı izleyerek de bunları bulabilirsiniz siz. Peki ben neden öğrencilerin özellikle Kazan'da hazırlık okumalarını istiyorum? Yani bunu öneriyorum. Çünkü şöyle bir farklılık var. Moskova'ya gittiğinizde Moskova büyük bir şehir. Alışmanız zor ve cebinizden çok daha fazla para çıkacak. Yani alışma noktasında ne derler size? Mesela ilk başta yüzmeyi öğrenmeye çalıştığınızda denize giremezsiniz, değil mi? Yani denize açılamazsınız. Okyanusun ortasına size atamazlar ilk önce. Havuzda başlarsınız. İşte boyunuzun yettiği yerlerde başlarsınız ve benzeri. Ki Moskova ve Petersburg gibi yerlerde gerçekten yabancı olup birazcık daha sosyal olduğunda insanlar dolandırıcılık olayları çok fazla oluyor. Bu sebepten dolayı da ben ilk başta diyorum hani Rusçanız olsun, belli bir tecrübeniz olsun diye. Ama Kazan hem güvenlik noktasında hem bu dolandırıcılık noktasında sıfıra yakın bir yer. Yani kavga göremezsiniz. Ben Türkiye'ye yazları giderim. Her yaz gittiğimde mutlaka işte iki üç haftaya bir tartışma, kavga görürüm. Ben Kazan'da yaklaşık beş yılı bitirdim ve burada gördüğüm kavga sayısı bir elin parmak sayısını geçmez. O şekilde söyleyeyim size. Güvenli bir şehir yani. Irkçılık da yaşamazsınız burada çünkü çok fazla etnik köken yaşıyor burada. Artı olarak da çok fazla Türkler oraya gidiyor tarzında boş konuşan insanlar lütfen boş konuşmasın. Yani bir yılda yüz tane yüz elli tane Türk öğrenci geliyor. bir milyondan daha fazla olan bir şehre yüz tane Türk öğrenci gelmesi Kazan'ı Türk nüfusu olarak fazla mı yapıyor? Kıyaslarsak Moskova'da daha fazla Türk yaşıyordur. Bir de orada Tatarca konuşuyor diyorlar. E ben de diyeyim o zaman Trabzon'da da Rumca konuşuyorlar. Kazan'da bazı yerlerde Tatarca konuşuluyor diye, ki yüzde bir bile değildir bu. Orada neden Rusça öğrenemiyorsunuz ki? Ben <laughs> buraya geldim geleli Tatarca duymadım gibi bir şey yani. Tatarca burada kültürünü ve dilini kaybetmek istemeyen, özellikle yaşı büyük elli altmış yaşındaki Tatarların ara sıra konuştuğu bir dil. Bunu da Rusça katarak konuşuyorlar zaten. Ve artı olarak buraya geldikten sonra gidin böyle bir Z nesline bakın. Hani on altı on sekiz yaş arasına, yirmi yaş arasına bakın hatta. Tatarlara bakın özellikle. Tatarca bile bilmiyorlar, Rusça biliyorlar. Yani buraya gelmeniz sizin Rusça konuşma açısından, Rusça öğrenme açısından herhangi bir şekilde eksik hissettirmeyecek size. Yani Moskova'da, Petersburg'da nasılsanız o şekilde olacak. Bana kalırsa da zaten ilk önce Kazan'da hazırlık almalısınız. Ondan sonra artık nereye geçmek istiyorsanız, Moskova'ya mı geçmek istiyorsunuz, Petersburg'a mı geçmek istiyorsunuz, o şekilde hareket edebilirsiniz. Çünkü Rusya'da Türkiye'den farklı olarak ilk önce hazırlık okunuyor, sonra bölüm seçiliyor. Türkiye'de nasıldı? İlk önce bölüm seçilirdi, o bölümün hazırlığı okunurdu. Rusya'da ise hazırlık, sonra bölüm seçimi. O yüzden siz Rusya'nın X şehrindeki X üniversitesine gidip Y şehrindeki Y üniversitesinin Z lisans bölümüne kayıt olabilirsiniz. Son olarak velilere de gelmek istiyorum. Çünkü bu konu hem öğrencilere hem velileri ilgilendiriyor. Bakın şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bir firmayla konuştuğunuzda o firma siz tıp, diş hekimliği, eczacılık okumak istediğinizi söyledikten sonra okursunuz, yaparsınız tarzında telkinlerle sizi yönlendiriyorsa o firmayı yüzde yüz olarak asla tercih etmeyin. Çünkü tıp, diş hekimliği ve eczacılık zaten çok zor bölümler. Nasıl? Türkiye'de, bakın Türkiye'de bir insan düşünün, tamam mı? Tıp okuyor. Vardır gözünüzün önünde. Bu insan ne kadar çalışıyor biliyorsunuz değil mi? Şimdi bu Türkiye'deki eğitimin bir tık üstünü, hatta iki tık üstünü ana diliniz olmayan ve daha yeni öğrendiğiniz bir dille okuduğunuzu düşünün. Yani çalışmaktan ciğerinizin solması gerekiyor. Günlük minimum altı yedi saat çalışmanız gerekiyor bana göre. Yani bu bölümü okuması zor. Bu bölümü okumak isteyenlerin ise buraya gelenlerin on tanesinden sekiz tanesi geri dönüyor arkadaşlar. Veyahut farklı seçeneklere yöneliyor burada. Tıp, diş hekimliği, eczacılık okumak istiyorsanız gerçekten Türkiye'de başarılı bir öğrenci olmanız gerekiyor. Disiplininizin olması gerekiyor. Yani Türkiye'de tutup da ben ters çalışmayı sevmiyorum ama Rusya'ya gidince çalışırım diyen bir insanın Rusya'da başarılı olma olasılığı bana göre yüzde beş falan. Yani o şekilde söyleyeyim size. Bu firmalar da velilere bakıyor. Veliler ne istiyor? Benim oğlum yurt dışına çıkıyorsa tıp okusun, diş hekimliği okusun, eczacılık okusun. Hep bunun reklamlarını yapıyorlar. Yani abi bu ahlaksızlık ya. Yani sen insanların zaafını kullanarak yani nasıl bu şekilde davranabiliyorsun karşı tarafa? E sonra ne oluyor? Öğrenci beni arıyor. Ben diyorum ki hani bak zor mor falan filan. Beni kapatıyor. X firmasını arıyor. X firması diyor ki aslansın, yaparsın tıpı, diş hekimliği, eczacılığı. Ondan sonra o X firmasıyla gidiyor. Ondan sonra dolandırılıyor. Sonra bana yazıyor abi niye beni uyarmadın diye. Ben seni uyardım ki en başta. Sen beni dinlemedin. Ama bu suçun yüzde otuzu öğrencilerin ise yüzde yetmişi velilerin. Saygıdeğer veliler. Bu sizin hayatınız değil. Sizin hayatınız değil.
Dünya çok ama çok fazla değişti. Artık eskisi gibi bir hayat yok. Memur olup böyle dört beş ayda ev alma, bir yılda araba alma gibi bir durum yok. Paralar gerçekten çok farklı alanlarda. Ne bileyim lead yaparsınız, marketing yaparsınız, yazılım yaparsınız ve bu tür yerlerde gerçekten başarılı olan insanlar tıpçıları, diş hekimcileri, eczacıları solluyorlar. Yani gerçekten oğlunuz, kızınız ne okumak istiyorsa onu okusun. Zaten Rusya'ya geldiğinde kaliteli bir üniversitede eğitim alırsa o kaliteyi zaten alacak. Her şeyinin başında buraya geldikten sonra altı yılda Rusçayı öğrendikten sonra bir de üstüne İngilizce koyup Türkçesi de olduktan sonra zaten birçok kapı ona açılmış olacak. Yani Türkiye'de diyorlar ya üniversiteyi bitirdik hiçbir şey olamadık işte benzin pompacısı olduk diye. Yani Rusya'da üniversiteyi bitiren bir insanın böyle bir şey olma imkanı yok. Çünkü her şeyin en başında iki tane dilden mezun olmuş oluyor. İki tane dil bilmiş oluyor yani. O yüzden saygıdeğer veliler, lütfen gerçekten söylüyorum. Sizin hayatınız değil, kendi haline bırakın oğlunuzu veyahut kızınızı. Buraya geldikten sonra Rusça öğrenecek. Buraya geldikten sonra o derslere girecek. O Rusça pratiğini yapacak. O Rusça çalışacak insan siz değilsiniz. Siz bir kontrolcü değilsiniz. Siz sadece yol gösterici olabilirsiniz. Peki ben neden bu şekilde konuşuyorum? Benim de annem babam aynı şekilde baskı yapmışlardı. Sonrasında beni kendi halime bıraktıktan sonra gerçekten doğru yolu nasıl güzel bir şekilde bulduğumu gördüler. Eğer ki bir doğru yol varsa onu sizin oğlunuz veyahut kızınız bulur. Siz bulamazsınız. Sizin yönlendirmenizle de birazcık zor bulur o yolu. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz veyahut iletişim adreslerimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Utanmayın, sıkılmayın. Aklınızda soru veyahut sorunlar olursa bana mutlaka ama mutlaka danışın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.